Eğitim Bir Sen eğitimcilerin sorunlarına değindi ve öğretmenlerin meslek kanunu talebine dikkati çekti. Eğitim çalışanlarının yılda bir gün övgü cümleleriyle geçiştirilen anma günlerini istemediğini söyleyen Eğitim Bir Sen Konya Şube Başkanı Nazif Karlıer, yirmi dört Kasım'da verilebilecek en büyük müjde öğretmenlik meslek kanununun meclis gündemine getirilmesidir, dedi.
Öğretmenlik insanlığın en kadim ve önemli mesleklerinden biridir. Öğretmen çocuklarımızın bilgi hazinesini büyütme, hikmeti keşfetme, hakikate ulaşma konusunda ve beşerin insanlaşması yolculuğunda hem rehber hem de rol modeldir. Eğitimde örnek gösteren ülkelerde olduğu gibi öğretmenliğin kamu sistemi içerisinde tanımlanmış eğitim öğretim hizmetleri sınıfından müstakil bir meslek kanununa kavuşturulması hususu artık daha fazla ötelenmemelidir. Meslek kanunun ivedilikle yürürlüğe konulması gerekmektedir.